Merhaba arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'nın büyük alımla ilgili sonuçları açıklanmaya devam ediyor arkadaşlar. Sonuçlar açıklandıkça da bizler kanalımızdan gerekli duyurularımızı yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım, bu videomuzda Gebze Adliyesi için konuşacağız. Gebze Adliyesi'ne 30 sözleşmeli zabıt katibi, 2 sözleşmeli mübaşir, 20 sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi, 1 sözleşmeli aşçı ve Gebze Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda istihdam edilmek üzere bir sözleşmeli sıhhi tesisat alanında alım gerçekleştirilecekti. Arkadaşlarım, sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi boy ve kilo ölçümü gerçekleştirilecek. Nisan ayının 12'sinde saat 9'dan itibaren boy ve kilo ölçümü gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Ölçümümüzün yapılacağı adres burada yer almaktadır arkadaşlar. Sözleşmeli zabıt katipliği klavye uygulama sınavı ise Nisan ayının 26'sında saat 9'da burada belirtilen adreste gerçekleştirilecektir. Sözleşmeli mübaşir aşçı ile sözleşmeli teknisyen mülakat sınavı ise Mayıs ayının 20'sinde saat 9'dan itibaren burada belirtilen adreste gerçekleştirilecektir. Çevrenizde Gebze Adliyesi'ne başvuru yapan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın arkadaşlar. Çünkü herhangi bir mesaj ya da mail yoluyla bir bilgilendirme yapılmayacaktır. Uygulama sınavı ve mülakata girerken belirtilen tarih ve saatte Gebze Adliyesi'nde hazır bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Sosyal mesafe kuralları ile maske ve hijyen kurallarına riayet etmeniz. Ayrıca adliye girişlerinde HES kodu sorgulaması uygulaması yapıldığından dolayı HES kodunuzu bir kağıda yazarak yanınızda götürmenizde fayda vardır arkadaşlar. Şimdi bizler taban puanlarına bakalım. Hangi alan en son kaç puanla kapattı? Öncelikli olarak zabıt katipliğine bakalım arkadaşlar. İlgili alana tıklıyorum. Zabıt katipliğindeki en yüksek puanımıza baktığımız zaman 86. En düşük puanımız ise 70 arkadaşlar. Daha önceki videolarımızı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bizler tahmin videoları yayınlamıştık. Tahmin videolarımızda da 70 puanla kapatacağını ifade etmiştik. Söylediğimiz gibi de olmuş arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar, açıklamalar kısmına baktığınız zaman mükerrer başvuru yapan bir arkadaşımız var. Arkadaşımızın başvurusu iptal edilmiş. Mübaşirlik alanına bakalım. İlgili alana tıklıyorum arkadaşlar. Bilgisayarlarımıza, tabletlerimize indirilmiş olacak. Mübaşirlik genel anlamda yüksek kapatıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman en yüksek puanımız 89, en düşük puanımız ise 82 olarak belirlenmiş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, virgülle rediyen arkadaşımız var. Mübaşirlik genel anlamda tüm adliyelerde yüksek kapatıyor. Çünkü alım sayısı az arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi taban puanlarına bakmak için ilgili alana tıklıyorum. Koruma ve güvenlik görevlisi en yüksek puanımız 79. En düşük puanımıza baktığımız zaman 70 ile kapatmış arkadaşlar. Genel ekseriyetle puanlarımız 70'e kadar düşmektedir. Aşçı taban puanlarına bakmak için ilgili alana tıklayalım. En yüksek puanımız 82, en düşük puanımız 71 olarak belirlenmiş arkadaşlar. Aynı şekilde virgülle rediyen arkadaşımız mevcut. Son olarak sıhhi tesisat taban puanlarına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sadece bir kişi başvuru yapmış.
Başvurusu kabul edilmiş. Bu noktada da şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Geçmiş alımlarda da örneği var. Bu örnekten yola çıkarak sadece tek bir kişi kabul edilmiş. Bu kişinin atanacağı anlamına gelmemektedir. Yanlış hatırlamıyorsam Düzce Adliyesi'ne aşçılık alanında başvuru yapılmıştı. Birkaç arkadaşımız başvuruya katılmışlardı. Fakat mülakattan geçemediler arkadaşlar. Aşçılık alanında ilgili adliyeye atama yapılmamıştı. Kontenjanlar boş kalmıştı. Umarım buradaki arkadaşımızın mülakatı olumlu sonuçlanır ve atanır. Şu şekilde bir bakış açınız olmasın arkadaşlar. Tek kişi kabul edilmiş, kesin atanacaktır. Böyle bir durum maalesef ki söz konusu değil. Söylemiş olduğum gibi geçmiş alımlarda bunun örneğini yaşadık. Umuyorum ki buradaki arkadaşımız mülakattan geçer ve atanır. Büyük alımla ilgili olarak duyurular geldikçe kanalımızdan gerekli açıklamaları sizlere yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu süreçte sadece kanalımıza abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yeterli olacaktır. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.